Her gün aslında farkında bile olmadan onlarca anlaşma yapıyoruz. Sabah aldığımız o kahveden tutun da büyük bir iş kurma hayaline kadar. İşte bunların hepsini yöneten bir kural kitabı var. Bugün bu kitabı, yani borçlar hukukunu birlikte aralayacağız.
Peki, bir kahve almakla bir ev kiralamanın ne ortak noktası olabilir ki? Aslında cevap çok basit. Her ikisi de borçlar hukuku adını verdiğimiz, duyduğunuzda şaşıracağınız kadar mantıklı bir kurallar bütününe tabi.
Tamam, o zaman hemen konuya dalalım. İşte yol haritamız bu şekilde. Türk Borçlar Kanunu'nu kılavuz alarak sözleşmelerin temel mantığını birlikte çözeceğiz.
Evet, her kural kitabının bir yapısı olması lazım, değil mi? İşte Borçlar Kanunumuzda daha kolay anlaşılsın diye çok temel iki bölüme ayrılmış.
Bunu şöyle hayal edelim. Kanunun genel hükümleri, telefonunuzdaki işletim sistemi gibi. Yani Android veya iOS. Bütün uygulamaların çalışmasını sağlayan temel altyapı. Özel hükümler ise o işletim sisteminde çalışan uygulamalar, yani app'ler. İşte satış sözleşmesi için bir app, kira için başka bir app var gibi düşünebilirsiniz. Bu ayrım neden bu kadar önemli? İşte oraya birazdan geleceğiz. Hadi şimdi bu kural kitabının belki de en temel, en güçlü ilkesine bir bakalım. Sizi, yani anlaşmanın taraflarını tamamen sürücü koltuğuna oturtan o meşhur ilkeye. Yani en basit haliyle ne demek bu? Kendi anlaşmalarınızın kurallarını kendiniz koyma gücüne sahipsiniz demek. Aslında bu, hepimizin sahip olduğu irade özgürlüğünün hukuktaki en net yansımalarından biri. Tabii ki bu özgürlük sınırsız değil, yani kafanıza göre her şeyi yapamazsınız. Kanunun bunu yapamazsın dediği şeylere, genel ahlaka, kamu düzenine aykırı bir sözleşme yapamazsınız veya imkansız bir şeyi vaat edemezsiniz. Ama bu kırmızı çizgiler dışında sistem size gerçekten de inanılmaz bir esneklik sağlıyor.
Şimdi bence en ilginç kısımlardan birine geliyoruz. Hukukçular hayatın içindeki o binlerce farklı anlaşma türünü nasıl oluyor da alıp mantıklı kategorilere ayırabiliyor? Gelin bir bakalım.
İlk ve en temel ayrım şu. Bu anlaşmada kaç kişinin bir şey yapma sözü var? Mesela bir bağışlama vaadinde bulundunuz. Burada sadece sizin bir yükümlülüğünüz var. İşte bu, tek tarafa borç yükleyen bir sözleşme. Ama bir satış sözleşmesinde durum farklı. Satıcının malı verme, alıcının da parayı ödeme borcu var. Gördüğünüz gibi iki tarafın da yükümlülüğü var.
Peki sonra neye bakıyoruz? Zamanlamaya. Yani bu anlaşma al ver bitti tarzı bir şey mi yoksa uzun soluklu bir ilişki mi? Mesela gidip bir sandviç aldığınızda bu anlık bir olay ama bir ev kiraladığınızda her ay kirayı ödeme gibi sürekli devam eden bir borç ilişkiniz oluyor.
Bu ayrım gerçekten çok önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu, hukukun ne kadar esnek olduğunu gösteriyor. Kanun diyor ki, ben bazı temel sözleşme tiplerini isimlendirdim ama hayat sürekli değişiyor. Siz kendi ihtiyaçlarınıza göre benim hiç öngörmediğim yepyeni sözleşmelerde yaratabilirsiniz. Franchising gibi. İşte bu isimsiz sözleşmeler, hukukun yaşayan bir sistem olduğunun kanıtı. Hatta bu isimsiz sözleşmelerin en popüler türü karma sözleşmeler. Bunları yasal smoothie'lere benzetebiliriz. Hani nasıl farklı meyveleri alıp, karıştırıp yepyeni bir tat yaratırsınız? İşte burada da kanunda tanımlanmış farklı sözleşmelerin bazı özelliklerini alıp, birleştirip ihtiyacınıza özel yeni bir anlaşma ortaya çıkarıyorsunuz. İşte bu durum borçlar hukukunun ne kadar yaratıcı olabildiğini gösteriyor. Hayatın gerçeklerine ne kadar iyi uyum sağladığını. Mesela bir otele gittiğinizde ne olur? Aslında tek bir ödemeyle hem oda kiralarsınız, hem yemek satın alırsınız, hem de temizlik hizmeti alırsınız. Bakın, kira, satış, hizmet hepsi tek bir kombine pakette. Ya da apartman görevlisini düşünün. Yaptığı iş karşılığında kira ödemeden oturur. Burada da hizmetle kira takas ediliyor, yani çifte tipli bir durum var. İşte hukuk bu tip karmaşık ilişkileri bile modelleyebiliyor. Peki başa dönelim. Hani bir işletim sistemi ve bir de uygulama var demiştik ya. Bazen ikisi çakışırsa ne olacak? Yani hem genel bir kural hem de o duruma özel bir kural varsa hangisini uygulayacağız? Cevap çok net. Hukukta bu durumlar için temel bir prensip vardır. Her zaman ama her zaman daha özel olan kural genel olanı ezer geçer. Yani bizim app'imiz işletim sisteminin genel kuralına göre önceliklidir. En basitinden şöyle düşünün. Evin genel kuralı saat on birde ışıklar söner olabilir. Ama o gece bir parti varsa ve bu partide ışıklar birde sönecek diye özel bir kural koyduysanız parti kuralı kazanır. Hukukta da bu böyledir. Örneğin ticari satışlarda bir malın geç teslim edilmesiyle ilgili kurallar, Borçlar Kanunu'nun bu konudaki genel kurallarından daha özeldir ve öncelikli olarak onlar uygulanır. Peki, bütün bu teoriyi biraz daha somut hale getirelim mi? Hadi gelin, hepimizin hayatında en sık yaptığı anlaşmanın, yani basit bir satış sözleşmesinin içine bakalım.
Bir satış sözleşmesinin geçerli olması için sadece üç şeye ihtiyacımız var. Birincisi, ortada satılan bir mal olmalı. İkincisi, bunun bir bedeli yani fiyatı olmalı. Ve üçüncüsü, en önemlisi, tarafların bu mal ile bu bedeli takas etme konusunda anlaşmış olması lazım. Bu anlaşma dediğimiz şey, iki tarafın da özgürce tamamdır kabul demesi demek. Bu üçünden biri bile eksikse teknik olarak ortada bir satış sözleşmesi yoktur.
Peki, diyelim ki anlaştınız ama bu bize en kritik sorulardan birine getiriyor. Özellikle online alışverişlerde çok önemli. Aldığınız ürüne yolda bir şey olursa, yani hasar görürse bu risk kime ait? Satıcıya mı yoksa alıcıya mı? İşte bu risk tam olarak ne zaman satıcıdan alıcıya geçiyor?
Neyse ki kanun bu konuda çok net. Türk Borçlar Kanunu'nun iki yüz sekizinci maddesi bu anı açıkça tanımlıyor.
Şimdi sıkı durun çünkü bu kural çoğu kişinin bildiğinin tersi olabilir. Eğer satıcı ürünü sizin isteğinizle kargoya veriyorsa risk yani hasar sorumluluğu ürün kargo şirketine teslim edildiği anda size geçer. Evet, yanlış duymadınız. Ürün kapınıza ulaştığı anda değil, kargoya verildiği anda. Bunun mantığı aslında basit. Satıcı ürünü kendi kontrolünden çıkarıp bağımsız bir taşıyıcıya teslim ettiği an kendi görevini tamamlamış sayılıyor. Ama tabii ki başta konuştuğumuz sözleşme özgürlüğü burada da devreye giriyor. Taraflar aralarında anlaşıp hayır, risk ürün bana teslim edilene kadar satıcıdır diyebilirler. Zaten sigortalı kargo gibi seçeneklerin önemi de tam olarak burada ortaya çıkıyor.
Sonuç olarak bütün bunlardan çıkaracağımız en önemli ders ne? Borçlar hukuku öyle korkutucu, anlaşılmaz maddeler yığını değil. Aslında hayatın akışına uygun, adil anlaşmalar yapabilmemiz için tasarlanmış hem çok mantıklı hem de çok esnek bir sistem.
Ve unutmayın, bu kural kitabı tamamlanmış değil, sürekli yeni ihtiyaçlarla, yeni anlaşma türleriyle gelişiyor. Sözleşme yapma özgürlüğünüzü kullanarak bu kitabın bir sonraki bölümünü yazacak olan belki de sizsiniz.